Gelin görüşelim.
Tarihten
Bizim kampanya
başına deli
Hep o örnek gösterir.
Aşk durumu nedir diyor.
Asya'nın veya Orta Doğu'nun demiyor.
Tamamen kurtul.
O gün çocuğa dedim ki
Şeyini verelim.
İşte bulunuyoruz.
Altında yaşasın, ben de sıkıştığımda destek çıkmasın. Nerede?
Öte yandan da
Allah Allah.
Dost doğru geniş
Ben onu ayarladıydım. Niye gitti lan o geri? Ha, buradaymış.
Bu bir gerçek. Bilmiyorum işte yani. Öyle bir takım var ki karşımızda.
Bir şey açıyorum o zaman ki.
Dokunulmazlıklarda konsantrasyonu bir türlü sağlayamıyorlar.
Bu şey bu daha net.
Çünkü farklı modlarda yarışmacılar görüyor.
Nuri elleme.
Burada reklam var.
Ya öbür tarafa alır mısın?
Uçak bileti, konaklama.
Siz orada izliyordunuz ya Güler.
Ama oraya gelmiş o.
Tamam oraya alırız.
Beni yiyecek yakında yani, öyle söyleyeyim. O yüzden
Bir sözü var, ben bayağı güldüm ona da, şey diyor, 40 yılda bir Survivor'a bunu da eline denk geldik arkadaş, bu nedir diye.
ama Serhat sen de enlerden biri oldun.
Oldum abi.
Evet, en az gülen yarışmacı şu ana kadar <laughs> sensin. Ama son günler işte o yemekler eğer artarsa belki senin çünkü ben sempatik halini bildiğim için şu anda seyircimiz onunla çok buluşamadı. Gerçekten sevgili seyirciler, Serhat Ses bilenler bilir ancak son derece güler yüzlü, böyle sempatik, çok da sevdiğim bir kardeşim ama hani burada apayrı bir insan oldu. Ben bile göz göze gelmemeye çalışıyordum uzun süre. Şimdi sakatlık geçti de arada yemek veriyor.
Estağfurullah.
Bakışabiliyorum Serhat'la. Evet. Orada da bir iki yaşadık yani. Yani insanlar kaçmaya başladı artık. Ama efsane bir sezon oluyor, onu söyleyeyim. Ben nefes almadan seyrediyorum. Yarışmalar inanılmaz geçiyor. Onun dışında çok emek verdik bu kadroyu oluşturmak için. Gurur duyuyorum hepinizle. Çünkü öyle oyunlar seyrediyoruz ki bazen biz bir araya geliyoruz. Yani sizi takip edemiyoruz. Parkurlardaki hızınız %100 şekilde söylüyorum. Yani toplama baktığınız zaman uzak ara en hızlı ekipsiniz. O yüzden hani ne bileyim Erdi herhalde biraz daha light bir grup bekliyordu mesela.
Benim şansıma yemin ediyorum o kadar kilo verdim, kilo verdim. Son dönemlerde de hep şeyde bu. Adamı bir başlangıçta görüyorum bir finişte. <laughs> Ben geldikten sonra oturuyorum abi falan diyorum çok iyiydim falan. İkinci falan.
Furkan bakıyorum oyunu çoktan bitirmiş. Yani abi aslında
Sen hızlandın bu arada.
eyvallah.
Ama senin sorunun şu, sen hızlandın, herkes de hızlandı.
Herkesten biraz geç abi ben şey yaptım ya mesela gözaltıdan Survivor'a 5 gün ara vardı.
Doğru doğru. Doğru.
Hiç şey yapamadım orada, spor yapamadım.
Aynı şey aslında bu için de geçerli. Yani ben çok iyi yarışmacılar biliyorum. Özel trainerlarıyla bayağı çalıştılar burada. Bu da zaten olması gereken. Şu anda Survivor taşıdığımız çıta da bu. Onu da söyleyeyim. İleride ne zaman yapacağımız da belli olmaz. All Star yapacağız. Baskı var devamlı. Önümüzdeki sene All Star yap diye. Yani geleceğim nokta şu. Hızlar acayip derecede arttı. Performanslar olağanüstü boyutta. Ve her seferinde daha çok zevk alıyoruz. O yüzden performansı yüksek yarışmacıları seyircimiz de görmek istiyor, biz de görmek istiyoruz. Biraz o yönde şanslısınız çünkü hani başka Survivor'larda yıldız olabilecek isimler burada nefes nefese oyun bitiriyor. Peki. Ünlüler takım için artık zaman geldi. Oylama var. Çünkü sayınız azaldıkça alternatifler de değişiyor. Ne oluyor? Hani bakalım kim aday olacak? Furkan senden başlayalım. Oyunu kullanabilirsin.
Bu gitsin ya, Fatih gitsin.